Selam millet. Bugün Türkiye'nin en popüler eleştiri kanallarından biri olan Beyaz Kurt'u masaya yatırıyoruz. Ama merak etmeyin, bu bir nefret söylemi değil, tam tersi. Beyaz Kurt'un başarısının sırlarını, tarzını ve içeriklerini mercek altına alacağız. Kendi eleştiri kanalım içinde ilham alacağım noktaları sizlerle paylaşacağım. Beyaz Kurt'un başarısının sırları, Beyaz Kurt'un bu kadar sevilmesinin ardında yatan birçok neden var. Öncelikle, kanalın sahibi olan Beyaz Kurt'un gerçek adı, gerçekten karizmatik bir figür. Sesi, duruşu, konuşma tarzı, her şeyiyle izleyiciyi etkilemeyi başarıyor. İçerik kalitesi, Beyaz Kurt'un videoları sadece eğlenceli değil, aynı zamanda bilgilendirici de. Ele aldığı konuları derinlemesine araştırıyor, farklı kaynaklardan bilgiler sunuyor ve kendi yorumunu da katmayı unutmuyor. Bu sayede izleyiciler hem eğleniyor hem de yeni şeyler öğreniyor. Kurgu ve montaj. Beyaz Kurt'un videolarının kurgusu ve montajı da oldukça başarılı. Videolar akıcı, sıkıcı değil ve görsel olarak da zengin. Müzikler, efektler ve geçişler yerinde kullanılmış. Bu da videoların kalitesini artırıyor. Toplulukla iletişim. Beyaz Kurt, izleyicileriyle sürekli iletişim halinde. Yorumlara cevap veriyor, sorularını yanıtlıyor ve hatta onlarla sohbet ediyor. Bu da kanalın bir topluluk oluşturmasına yardımcı oluyor. Benim için ilham kaynakları. Beyaz Kurt'un başarısından benim de çıkaracağım birçok ders var. Öncelikle içeriklerimin kalitesine daha fazla özen göstermem gerekiyor. Daha fazla araştırma yapmalı, farklı kaynaklardan bilgiler sunmalı ve kendi yorumumu da katmalıyım. Ayrıca videolarımın kurgusuna ve montajına da dikkat etmeliyim. Daha akıcı, daha eğlenceli ve daha görsel olarak zengin videolar üretmeliyim. İzleyicilerimle de daha fazla iletişim kurmalı, yorumlarına cevap vermeli ve onlarla sohbet etmeliyim. Sonuç: Beyaz Kurt, Türkiye'nin en başarılı eleştiri kanallarından biri. Başarısının sırları arasında karizmatik bir sunucu, kaliteli içerik, başarılı kurgu ve montaj ve izleyicilerle iletişim yer alıyor. Beyaz Kurt'tan alacağım ilhamla kendi kanalımın da daha iyi yerlere geleceğine inanıyorum.